Mistik bir kurum denebilir Mevlevilik için. on üçüncü yüzyılda ortaya çıkar ve Selçuklu ile Osmanlı arasında kültür köprüsü niteliğini taşır. Bir ayağı Konya, diğeri ise İstanbul'dadır. Mevlana'nın düşünceleri odağında gelişen Mevlevilik, klasik Türk şiirini olduğu kadar divan edebiyatımızı da etkiledi. Bu tasavvufi yapılanmanın izlerini Osmanlı'nın taşrasının yanı sıra İstanbul şairlerinde de görmek mümkün oldu. bin dokuz yüz otuz dokuzda başladığı varsayılan Tanzimat dönemi, edebiyatın yüzünü batıya çevirse de divan şiirinde Mevleviliğin etkisi hiç mi hiç azalmadı. Mevleviliğin kendine özgü terminolojisini bu dönemde de kadın şairlerin gazellerinde, destanlarında, beyitlerinde, şarkılarında hep gördük.
Divan kadın şairleri, divan edebiyatı derken şehirlerdeki kadından söz ediyoruz. Kültür merkezleri, yani ne gibi İstanbul, Amasya, Trabzon, Manisa gibi hem payitaht hem sancak, şehzade sancakları olan kültür muhitlerinden söz ediyoruz. Yani şehir, üst kültürden söz ediyoruz. Mevlevilik daha çok üst kültürde, yani İstanbul'da Mevlevi e, ibadethaneleri var.
Limoncuzadelerden Fehim Efendi'nin kızıydı. Annesi ise İzmir eşrafındandı. bin sekiz yüz kırk yedide Şehzadeler kenti, Evliya Çelebi'nin Müzeyyen Şehir diye nitelediği Manisa'da dünyaya geldi Tevhide Hanım. Veznedar Çakmak Hüseyin Efendi, onu annesi Tahire Hanım'dan istediğinde ona sadece evet demek düşmüştü. Bir kızı oldu. Osmanlı dönemindeki birçok kadın şairin acılı kaderi ne yazık ki onun da peşini bırakmadı. Önce kızını, ardından eşini kaybetti. Bu acı onu derinden etkiledi. Mevlevi tarikatı ona şifa olacak ve şiirini de etkileyecekti. Şiirlerindeki dilin sadeliği dikkat çekti. Tevhide Hanım'ın şiiri yaşadığı coğrafyayı anlatmasıyla farklılık gösterdi. Atatürk'ün doğduğu yılda yazdığı düşünülen Destan-ı Manisa'daki bir gazelde yaşadığı kente olan sevgisine tanık oluyoruz.
Takrir edem nedir hali Manisa'nın? Söyleyeyim bak nedir ahvali Manisa'nın? Düğünde, bayramda atlas hare giyerler. Bozulmaz alı yeşili Manisa'nın.
Tevhide Hanım bin dokuz yüz ikide yaşama gözlerini yaşadığı kentte kapadı. Divanı Manisa Belediyesi'nce basıldı.
Bugün araştırılan, çalışılan, işte divanlar üzerinde yapılan akademik çalışmalarla e, tespit edilen elli civarında kadın şair isminden söz edilebiliyor. Yüzlerce erkek şairin içinde işte bakıyorsunuz işte altı yüz yıl içinde topu topu elli civarında isim çıkıyor. Ki bunların belki birkaç tanesinden kadın söylemi, kadın duyarlılığını, kadın dilini ifade eden isimden söz edebiliriz.
Bir ulema kızıdır Feride Hanım. Dolayısıyla doğal olarak ilk eğitimi de babası Kastamonulu Baharzade Hammami Mehmet Reşit Efendi tarafından verildi. Medrese hocası olan babası ona Farsçayı, Arapçayı, hatta hat sanatını da öğretti. Kısmeti Bolu'dan çıktı. İzzet Paşa'nın divan katibi Ali Raif Efendi eşi oldu. İstanbul'a taşınmışlardı ki daha yirmi beş yaşında hayat arkadaşını kaybetti. Yine baba memleketinin yolu görünmüştü. Şiir çevresi onu daha çok Muhammediyeleriyle tanıdı. Kocasının ansızın ölümü ona çok içli bir gazel yazdırdı.
Ah, kim çıktı elimden koynumun zer saati? Hasretle kalmamıştır gönlümün hiç rahatı. Yadigar yar idi, doğru gider gamhar idi. Yirmi beş yıldan beri itmiş idim ünsiyeti. Zer gibi zerd ola ruyi, hem ayarı nakşola. Mekr ile biganeler gâr eylediyse sirkati, yelkavan beş ruzi şeb zevki için çeksin taab. Soksun akrepler vücudun göre renc-i mihneti.
bin sekiz yüz otuz yedide doğmuştu, altmış altı yaşında hayata veda etti.
Çocuğun, sütün ve dilin üreticisi kadındır. Ee, dil tabii buradan da şiir, edebiyat, pek çok şey o dilin içinden süzülüp geliyor. Bir de özellikle e, yenileşme dönemiyle birlikte e, kadınlarımızın nasıl e, susuzluk çektiğine, yani görünür olmaya, okuma yazma öğrenmeye, toplumsal rollere talip olmaya. Fatma Aliye Hanım diyor ki, aslında bütün o neslinin bence ifadesi bu, onu dile getiriyor. İşittiğimi bellemek, bellediğimi öğrenmek için öyle bir hevesim var ki onu yenemiyorum diyor.
Annesini tanımadı, çok küçüktü yitirdiğinde. Babası Müneccimbaşı Osman Saib Efendi bakamadı onlara. Çünkü ikiziyle gelmişti dünyaya. Anne yarısı annesi oldu. Önce Sıbyan Mektebi'ni bitirdi. Darül Muallimiyatından mezun olduğunda Ali Fuat Bey Maarif Nazırıydı. Artık öğretmendi. Aynı okulda işe başladı. Yolu Mısır'a da düştü. Mehmet Reşat hükümranlığında şehzadeler, sultanlar Farsçayı, tarihi ondan öğrendiler. Şiirlerinde gazel, metiye, şarkı, müstezat, tahmis türlerini kullandı. Kırk kadar eserine kardeşi Nebil Bey'in divanının sonunda rastlıyoruz.
Farsça sözlükte eserleri arasında. İkinci Abdülhamit şefkat nişanını ondan esirgemedi. Evlenmek kısmet olmadı. Platonik aşklarına ise gazelleri tanıklık etti.
Bir gamze hun rize şikar oldu bu gönlüm. Şeb ta seher aşı tevizar oldu bu gönlüm. Bir çaresi yok derde giriftar olup eyvah. Bir gonca için aleme har oldu bu gönlüm. Gülçini visal olmak için bağı trabda, bir bülbül-i şurideye yar oldu bu gönlüm. Gülşende edüp nameyi bülbül ana tesir, feryad ile manendi hezar oldu bu gönlüm.
bin sekiz yüz kırk altıda başlayan yaşamı bin sekiz yüz doksan dokuzda yaşadığı İstanbul'da son buldu. Yenikapı Mevlevihanesi müritlerindendi. Mezarı da orası oldu.
Belki son dönem önemli kadın şairimiz, belki de son dönemin en önemli, en büyük şair unvanlarıyla taçlandırılan Gülten Akın'ın da dediği gibi yazdıkça yaşama katılacağız diyor Gülten Akın. İşte bütün tarih boyunca da o ismini saydığımız az çok hikayesiyle e, üzerine durduğumuz isimler de yazdıkça yaşama, hayata katıldıklarının bilinciyle e, hep talip olmuşlar. Ellerinden geleni yapmışlar. Belki kabul görmüşler, belki görmemişler. E, kabul e, yok sayılmışlarsa da e, varlıkları üzerine konuşabiliyoruz. Bir değer üretmişler, bir varlık göstermişler. Onların e, hakkını yadsıyamayız.
Münire Hanım da Hatice Nakiye gibi Yenikapı Mevlevihanesi'ne girdi, Osman Selahüddin'in müridiydi. İyi eğitim gördü. Sadrazam kızıydı. bin sekiz yüz on sekizde sadrazam olan babası Mehmet Derviş Paşa onu özel öğretmenlerle yetiştirdi. Münire Hanım edebiyatı Müştak Efendi'den öğrendi. Yenikapı'da şiirlerle, şarkılarla ilgilenirken hayat arkadaşının uzak ellerde, Kerbela'da beklediğini bilemezdi elbette. Mutasarrıf Ali Rıza Paşa'nın evlenme teklifini kabul etti. Uzun yıllar mutlu yaşadılar. bin sekiz yüz yirmi beşte doğdu, gazeller, müstezatlar, Mevlevi metiyeleri, şarkılarla dolu yaşamı bin dokuz yüz üçte sona erdi.
Aşktır tesliyette her lahza bais ademi. Aşksız mümkün mü çekmek germ-ü serdi alemi? Görmedim hiç kimseyi memnuni ayşi rüzgar. Bulmadım bir ferdi kim olsun şuurun hürremi. Macerayı ömrü yaddettikçe her bir anının, fikrimi işgal ider bince sürûr-i matemi. İtme ey akıl teessür lütfu kahrı çerhten. Gayeti şadide mihnette olurmuş göznemi. Arzı hal itmem münire, gayriye Allah'tan. Ehli halim var ise Allah gerektir mahremi.
Hersekli Ali Paşa'nın kızıdır Habibe Hanım. Hersek'te doğar. Genç bir kızken İstanbul'a gelirler. Şiire ilgisi babasındandır. Paşa ona şiiri öğretir ve sevdirir. Şiir onların ailece aşkları olur. Habibe Hanım, on dokuzuncu yüzyıl şairlerinden Hersekli Arif Hikmet Bey'in de halasıdır. İki kez evlenir. İlki Mehmet Mehdi Efendi'dir. Anlaşamazlar. Mutluluğu Konya Defterdarı Numan Fikri Efendi de arar. Konya'ya gider. Ama o da olmaz. Yine mutsuz ayrılır ve İstanbul'a döner. Birçok meslektaşı gibi Mevlevi olan Habibe Hanım'ın hayatı kısa olur. bin sekiz yüz kırk beşte başlayan yaşam yolculuğu bin sekiz yüz doksan birde son bulur. Daha çok gazellerden oluşan bir divanı olan Habibe Hanım, kadın şairlerin cinsiyetlerinden dolayı yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle beşeri aşkı ilahi aşkla birlikte kullanma geleneğini kullanmaz.
Cigerde tig-i gamzen zahmı varken atma peykanın. Yeter ey kaşıyay, artık yeter depretme müjganın. Nigahı mestine cana ki şayan gördü ağyarı. Yine nevyareler açtı deruna tigi hicranın.
O gafil bir haber nadan adüya hemdem olmuşsun. Visalinden bizi dur eyledin, var olsun ihsanın. Ümidi merhamet kılmak abestir senden ey kafir. Seni bidin demişlerdi, ezelden yoktur imanın. Habibe bir deva dertten halas olmak da müşküldür. Ümid itmez esiri derd olanlar gayrı dermanın.
Hatice İffet Hanım. Ne zaman doğduğu bilinmiyor. Ama nerede doğduğu belli. O zamanki adıyla Diyarbakırlı olan Hatice Hanım hakkında bilgimiz maalesef çok fazla değil. Eşi Diyarbakır ulemasından Azmizade Mehmet Efendi'nin şair oluşu, Hatice İffet Hanım'ın bu yolda ilerlemesinde etkili oldu. Yine aile dostları olan ulemadan Şaban Kani Efendi ile yapılan edebiyat sohbetleri şiirde ilerlemesinde vesileydi. bin sekiz yüz altmışta Diyarbakır'da öldü. Behrampaşa Camii yanındaki kabristana defnedildi. Şiirde daha çok gazeli tercih etti Hatice İffet Hanım.
Çünkü agehsin gönül, sırrı nihan lazım sana. Varlığımı mahveyleyip terki cihan lazım sana. Sen Adem sehralarında bir güzel şehbaz idin. Şimdi damı hestiye düştün figan lazım sana. Damı cisme düşmeden Mevla'yı bulmaktır garez. Razı aşkı badezin etmek iyan lazım sana. Cümle benlikten geçip mahvı vücuda ermeye, hani kanı aşkta pir mügan lazım sana. Feyzi istidat sende zahir oldu iffeta. Her cihat şimden geru darülaman lazım sana.
Leyla Saz e, buraya e, gelip gitmiş. Çünkü Betül Mardin'in Betül Mardin'den dinlediğime göre annem hem roman yazmıştı hem edebiyatla ilgiliydi. Yanına aksaçlı bir şair gelip gidiyordu dediğinde o hangi şair olabilir diye araştırdık. Leyla Saz Hanım'ın hem onların komşusu olduğunu hem de Betül Mardin'in Hanım'ın annesiyle Fahire Hanım'la burada sohbet ettiklerini, yani Taşkonak'ın edebiyat bakımından, şiir bakımından, musiki bakımından her zaman bir şanslı bir yer olduğunu anlıyoruz.
Meşrutiyetten Cumhuriyete doğru yol alınırken bu gelişim kadın şairlerde de kendini hissettirmeye başlamıştı. Kadın şairler artık sadece şiirle sınırlı kalmıyorlar, şarkılar yazıyor, besteliyorlar, hatta anılarını kitaplaştırıyorlardı. Leyla Hanım önceleri kullandığı mahlasını soyadı yasasından sonra isminin sonuna ekledi ve Leyla Saz oldu. Babası sarayda hekimbaşı diye nitelenen Hekim İsmail Paşa'ydı. Harem bölümünün özel doktoruydu. Leyla Hanım ve ablasının çocuklukları sarayda geçti. Sultanlara nedimelik de yapan Leyla Saz, yetişkin hale geldiğinde harem hayatını, gördüklerini, yaşadıklarını kitaplaştıracaktı. Sultan Abdülmecid'in tahtta olduğu yıllardı. Nikos Ağa ve Medeni Aziz Efendi ona piyano çalmayı öğrettiler, Türk sanat müziği dersleri verdiler. Daha küçücük yaşlarında kültürü yaşıtlarından çok öteye geçmişti. Saray günleri Abdülmecid'in ölümüyle son buldu. Annesi Nefise Hanım'ın evine döndüklerinde on bir yaşındaydı. Çok geçmeden babası Girit'e atandı. Leyla için ada yılları başlamıştı. Rumca ve Fransızca öğrendi. Giritli Kutbi Efendi ona Osmanlı şiirini öğretti. İlk şiirini yazdığında daha on dört yaşındaydı. Babasının görev yeri değiştikçe o da dolaştı durdu. Giritli Sırrı Paşa adıyla bilinen şair ve hattatla evlendiğinde on dokuzuna gelmişti. İki çocuğu oldu. Bu evliliği yirmi altı yıl sürdürdü. Ta ki eşinin Bağdat görevi sırasında bir cariye ile ilişkisini öğrenene kadar. Büyü bozulmuştu. Boşanmak zordu ama padişah izin verdi ve Leyla Saz artık ayrılmıştı. Artık şiir vardı. Kadınlara mahsus gazetedeki yazıları vardı. Besteleri vardı. Köşkü adeta sanat eviydi. Dönemin musiki şinasları, edebiyatçıları toplanır, sohbetler ederlerdi. Konakta Hafız Osman Efendi gibi ünlü ses sanatçısı ve bestekarları da köşkün konukları olurlardı. Köşk bir gün ansızın yanıverdi.
Yangın birçok şiirini, notalarını, hatıralarını küle çevirdiğinde Leyla Hanım yetmiş yaşına gelmişti. Kalan şiirlerini Solmuş Çiçekler adlı kitapta topladı. Anılarını yeniden toparladı. bin dokuz yüz otuz altı yılında bu dünyaya elveda dediğinde seksen altı yaşındaydı. Yaslı gittim, şen geldim diye başlayan marşı herkesçe bilinir. Hicaz makamında bestelenen o şarkısı ise dillerden hiç düşmedi.
Yapılsa ev, alınır hepsi yine. Konmaz asarı güzidem yerine. Başka hepsindeki his, vaka hayal. Şimdi tekrarı ise emri muhal. Aradım, topladım, ettim itmam. Bende mevcud idi, mevcut makam. Deyiverdim, hem bu imiş hükmü kader, gam da elbet, ömrüm gibi elbet geçer.
Seni sevda çiçeğim, tacı serim, tacı serim. Bilemezsin ne kadar çok, çok severim, çok severim. Bilemezsin ne kadar çok, çok severim, çok severim.